İstanbul Milletvekili Sayın Arzu Erdem. Buyurunuz Sayın Erdem.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ile Avrupa Birliği Başkanlığı ve Türk Akreditasyon Kurumu bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu, ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi Avrupa Birliği yirmi sekiz üye ülkesi bulunan ve beş yüz milyondan fazla nüfusa sahip bir birliktir. Türkiye Avrupa Birliği ile müzakerelerini on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Ankara Anlaşması, Anlaşması ile resmiyet kazandırmıştır. Avrupa Birliği ile Kasım iki bin on beşten bu yana altı zirve gerçekleştirilmiştir. İlk üç zirvede bulunan karşılıklı taahhütler sonucunda Türkiye Avrupa Birliği on sekiz Mart mutabakatı ortaya çıkmıştır. Mutabakatın ana unsurlarından biri Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi ve vize serbestisiydi. Bilim ve araştırma, işletme ve sanayi politikası, istatistik, mali kontrol, Trans Avrupa ağları, tüketicinin ve sağlığının korunması, şirketler hukuku, fikri mülkiyet hukuku, sermayenin serbest dolaşımı, bilgi toplumu ve medya, vergilendirme, çevre, gıda güvenliği, veterinerlik, bitki sağlığı, bölgesel politika ve yapısal araçların koordinasyonu, ekonomik ve parasal politikalar konusunda birçok fasıl açılmıştır ve bu konuda da e, Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz gerekli yükümlülükleri yerine getir, getirmiştir. Açılan fasıllar, askıya alınan fasıllar, yine kapatılan fasıllara rağmen Dışişleri Bakanlığımız başta olmak üzere haricicilerimizin tamamı gerçekten müzakereler konusunda gerekli gayreti ortaya koymuşlardır ve engellemelere rağmen Avrupa Birliği uyum çalışmalarına devam etmişlerdir, etmektedirler. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz ve Dışişleri Bakanlığımız hem Avrupa Birliği'nde hem uluslararası düzeydeki mevcut koşulları dikkate alarak farklı işbirliği alanlarında kazanımlarımızı azami düzeye çıkaracak adımlar atma konusunda kararlıdırlar. yirmi beş yirmi altı Mart iki bin yirmi bir, yirmi bir tarihli Avrupa Birliği Zirvesi'nde Avrupa Birliği Konseyi Türkiye ile işbirliğini iler-, ilerletmeye yönelik bir takım önerilerde bulunmuştur. İşbirliğinin aşamalı, orantılı ve geriye döndürülebilir olacağını belirtirken ekonomik işbirliği, gümrük birliğinin sorunlarının çözümü ve modernizasyon sürecinin başlaması için komisyon yetkilendirilmesi, iklim ve halk sağlığı gibi alanlarda da içe, alanları da içerecek şekilde yüksek düzeyli diyaloğun başlatılması, halklar arası temaslar ve mobilite iler-, ilerleme kaydedilmesi ve mülteci işbirliği konusunda gerekli adımlar atılmıştır. Değerli milletvekilleri, Türkiye yükselen güçtür. Medeniyetlerin kavşak noktasıdır. Doğu-Batı güzergahının kesişme alanında yer almamız avantajları olduğu kadar dezavantajları da içinde barındırmaktadır.
Türkiye'yi yakın markajı alarak karanlık operasyonların hedefi ülkesi haline getirmek için ellerini ovuşturanlara, fırsat kollayanlara, zemin yoklayanlara taviz veremeyiz, göz yumamayız. Türkiye sadece FETÖ, D H K P C, Y P G, P Y D, P K K ve bilimum terör örgütleriyle değil, destek veren stratejik tehditleriyle mücadele etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni terör örgütleriyle sahada sıkıştırmak isteyenler ekonomik baskılar ve manipülasyonlarla da teslim almak istemişlerdir. Açık seçik görüyoruz ki Türkiye'nin çevresindeki sinsi ve sisli kuşatma sertleşmektedir. Türkiye ve Türk milleti zafer kazandıkça şer kampanyaları artmıştır, derinlik kazandırmış, kazanmıştır. Örneğin Avrupa'da artan İslamofobi, yabancı düşmanlığı ve ayrımcılık maalesef kaygı verici bir boyuta ulaşmıştır. Yurt dışı Türklerimiz ırkçılık ve hoşgörüsüzlüğe maruz kalmaktadırlar. Özellikle uzun senelerden beri Avrupa ülkelerinde yaşayan tüm Türk vatandaşlarımızı hedef alan nefret suçlarında özellikle iki bin yirmi yılında büyük oranda artış olmuştur. Resmi kayıtlara göre Avrupa Birliği ülkelerinde altı milyon civarında Türk yaşamaktadır ve bu orada bulunan Türklerimizin tamamı Avrupa Birliği'ne büyük katkılar sağlamaktadır. Şanlı, şerefli ve derin bir maziye sahip Türk milletinin varlığı yurt dışında bu şekilde yaşatılma, yaşatılmaktadır. Değerli milletvekilleri, kendi coğrafyamızdaki gücümüz elbette dünyada yükselen güç Türkiye'nin önemiyle doğru orantılıdır. Bu durum Avrupa Birliği'nde takip, takibindedir. İşte tam burada atılacak adımların tamamı yeni dünya düzeni dediğimiz düzende ülkelerin konum belirlemesi açısından elbette ki çok önemlidir. Bizler Türk'ün gücünü önce kendi coğrafyasında sonra dünyada stratejik hamlelerle belirleyeceğiz. Dünyada güçlü Türkiye hedefinde kurulacak Türk Birliği, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de en büyük hayaliydi.
Buyurunuz.
Ben her şeyden önce bir Türk milliyetçisiyim. Böyle doğdum, böyle öleceğim. Türk Birliği'nin bir gün hakikat olacağına inancım vardır. Ben görmesem de gözlerimi dünyaya onun rüyaları içerisinde kapayacağım. Türk Birliği'ne inanıyorum, onu görüyorum. Yarının tarihini, yeni fasıllarını Türk Birliği'yle açacaktır. Dünya sükununu bu fasıllar içinde bulacaktır. Türk'ün varlığı bu köhne aleme yeni ufuklar açacak. Güneş ne demek, ufuk ne demek o zaman görülecektir. İşte tam bu sözlerle ifade etmiştir. Böyle bir birliğin dünyada bulunan Türklerin milli şuuruna canlılık katacağını ve yine dünyanın çeşitli yerlerinde haksızlığa maruz bırakılan soydaşlarımızın yaşadığı sorunların önüne geçeceği bir gerçektir. Ve bu kürsüden özellikle paçavra devletlerin sözlerini kullananlara inat, inat Allah'ın izniyle bu Türk Birliği kurulacak. Her birinizi saygılarımla selamlıyorum, teşekkür ediyorum.